Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek kız oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Hemen başlayalım. Kızım hadi bugün o fakir kızı almaya gidelim. Hadi anne gidelim. Hadi. Hadi kızım. Şimdi gelecekler. Az kalmıştır gelmelerine. Kıyafetlerini topla hadi. Seni evlatlığa vereceğim. Çok üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım kızım. İş için. Seni bir zengin aileye koyacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bekleyelim onları gelene kadar. Merhabalar, biz bu küçük kızı almaya gelmişizdir. Merhaba. Merhaba. Aa, merhaba, siz annesisiniz. Tamam. Şöyle anlaşmaları biz burada yapalım. Çık çık çık. Tamam. O zaman götürebilirsiniz. Kızımı kucağıma alın. Hadi kucağına alın. Ben alıyorum onu kucağına gitsin, kendisi yürüsün. Hadi gel. Gel. Gel hadi gidelim biz eve. İşte evimiz burası. Küçük kız. Ha, çok güzelmiş. Ben gezeyim biraz. Evi ben buraya koyayım, sonra alırım. <gasps> Bu ne güzel bir ev. Bu çok güzel bir ev. O da bu tek benim için mi? Hayır, bir kere burası benim odam. Ha, senin odan. Tamam. Burası salon ya. Yatak odası, mutfak. Bu nedir? Bu yaşı benim odam mı? Bak, iyi bakın, bu yaşı benim mi odam? Evet, senin odan. Şöyle al eşyalarını da bizi taşıttırma. Bir kere sen bizim öz evladımızsın. Hı. Al şunu da. Tokamı da ver. Ver bakayım. Tokamı alıyor bak, görüyor musun? Ya tamam. Burası benim odam. Lütfen çıkar mısınız odamdan? Terbiyeli konuş. Hadi gel ya. Biz de televizyona bakalım. <laughs> Ya niye beni böyle yapıyorlar? <laughs> <laughs> Ne yapıyor ya? Neyse burası birazcık dağınıkmış. Ben şimdi burayı toplayayım. Eşyamı buraya koyayım. Burada kutucuklar varmış. Buraya çöplerimi atabilirim. İçine çöpümü atacağım. Bütün çöplerimi atayım. Ay. Bir sürü de şeyler var ya. Bir sürü çöp var. Ben köle miyim ya? Yo öyle değilim ben. Ya koyamıyorum. Ya niye doldu mu diye. Acaba doldu mu? Ya git ya. Ya ağlayacağım. Ya. Bunu buraya koyayım. Şimdi bunu da buna koyayım. Neyse buraya koyayım. Ve işte temiz bir oda oldu. Şöyle. Kıyafetimi çıkartamıyorum ya. Çıkarttım. Bu benim gece kıyafetim. Neyse ben yatmak istiyorum. <laughs> Ay. Ya acaba çok mu kötülük yaptık ya biz bu kıza? Oo, kalbim kırıldı ya. Ama ben bu kadar güzel kızlara kıyamıyorum ki çocuklara. Bence gideyim. Onunla kardeş olalım. Aslında kardeşiz. Ne? Yeppi kardeş olalım. Kardeş kardeş kardeş. Neyse. Şimdi onun yanına oyuncaklarımı götüreceğim. Evet.